Dolandırıcılar uyku sırasında dadandılar, kredi kartından sekiz bin liralık alışveriş yaptılar. Artuklu'da yaşayan psikolog Doktor Mehmet Tarhan akşam uyuduğu sırada dolandırıcıların hedefi oldu. İddiaya göre Tarhan kendisine ait kredi kartından gece saat sıfır iki ile sıfır iki otuz sıralarında beş kez farklı meblağlarda alışveriş yapıldığını sabah cep telefonuna bankadan gelen alışveriş mesajlarını okuduğu sırada öğrendi.
Sabah uyandığımda hiç beklemediğim beş tane mesajla karşılaştım bankasından gelen ve benden habersiz şekilde gece saat iki ile iki buçuk arasında beş defa işlem yapılmış. Ee, hiç onay kodu alınmadan, benim iznim olmadan bir markadan e, toplamda yedi bin sekiz bin civarında alışveriş yapılmış.
İki farklı markadan yapılan alışverişlerde bin lira ve üstü olan meblağlar olduğu halde hiçbir şekilde kendisine onay kodu gelmediğini ileri süren Tarhan, toplamda sekiz bin liraya yapılan alışverişle mağdur olduğunu kaydetti.
beş yüz T L'ye kadar onay almayabildiklerini ama beş yüz T L üzeri alışverişlerde mutlaka onay aldıklarını söylediler. Ama bana benim alışverişlerim hepsi bin T L üzeri. Ee, bir tanesi bin yedi yüz, bin altı yüz, bin iki yüz ve yüz on dolar civarında iki tane işlem yapılmış. Toplamda beş tane işlem ve bunların hiçbirisi benim iznim, onayım ve onay kodu istenmeden izin verilen yapılan işlemlerdir.